Hello arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Abimin toz koparandığını yapacağız. Normalde bir video açacaktım da unuttum, videoyu atamadım. Arkadaşlar pardon, şimdi abimi görüyorsunuz. Toz koparan abim. Nereye vurdu? Yani yani iyidir. Biz videodan önce şuraya bir delik deşik attım. Attık yani. Sen ben de bir atayım mı?
Atma.
Niye?
Abicim video çekme. Sen daha küçüksün, yarın at.
Çekiyorum. Tamam yarın.
Büyü- büyüdükçe at.
Yarın atarım. Yarın atarım. Her gün iki kez atacağım. Ha, her gün her gün dört kez atıyorum.
Her gün beş kere.
Tamam, her gün beş kere. Arkadaşlar ben. Toz koparanlar her gün sonsuz. He. Abim her gün dedi. Yani iyidir, iyidir, iyidir. Geç. Neyse. Çit çit. Dersimiz de var. Ben yaptım. Boyadım. Ben boyadım. Abim boyamadı. <laughs> Şaka lan. Abim boyadı. Ben boyamadım. Çünkü o zaman umutluydum. Biz okulun bahçesine iyice bir delik deşik ettik ama. Okulun bahçesi diye bir yer var. Okul yanında bir okul var. Oranın bahçesini bir delik deşik delik deşik ettik ama. Kartonu atıyor bu arada. Yanında bir bari dört gelseydi şuraya buraya şuraya. Yine dört gerçek. Bak şuraya tam bir. Tam şuraya. Tam şuraya.
Yedi, sekiz.
Tam şuraya. Yıkarım bilir. Bak toz kupran.
Oğlum yanlış yere vuruyorum sürekli.
<laughs> Bir tane yeri vurdu. Hep yanlış yerine buldun abi.
Hadi çekme çekme.
Videom bak şöyle bak. Şu silahımı deneyelim bak. Deneyelim şimdi bu silahı. Abim onu denerken ben de şöyle bir dürbününden bakın. Siz şöyle bir. Dürbünü gerçek bu arada. Hmm. Dürbününden bakıyorsunuz. Görüyorum ama bulanık. Yani. Gibi. Gibi. Yani. Gibi. Aynen. Şaka bulanık değil aslında. İnanır görür. Tamam. İyi gösteriyor. <laughs> Ne yapayım ya? Aha, Hasan ben bugün kaç kere attım?
Ha?
Ben bugün kaç kere attım?
Beş.
Beş mi? Aha, tamam. O yüzden her atışında beş kullanıyorum. Yıkarım bilirsin. Arkadaşlar bu benim en yani en orta videomdu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı <clears throat> unut. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.